Motivasyon nelere bağlı? Nasıl kolay bir işe, bir olaya, bir duruma motive olabiliriz?
Çünkü araştırmalar ne diyor?
Ve yaşamın bu zorluklarına karşı nasıl motive olabiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. Birkaç madde var. Bunların bir tanesi
Bu yüzden motivasyondan ziyade hayatın içinde aslında disipline olabilmek ve iradenin kontrolünü eline alabilmek çok daha kıymetli bir noktada kalıyor.
herkesin kendini motive edeceği alan, istidadına göre, kabiliyetine göre ya da mizacına göre değişkenlik gösterebilir. Hani burada şuna da dikkat etmek lazım bence.
İnsanın bir anlamı yoksa, bir hedefi yoksa, varmak istediği bir amacı yoksa savrulup gidebiliyor. Çünkü motivasyonun önünde duran en temel duygu.
Herkese selam. Ben Esma Sirka.
Herkese merhaba, ben Cemile Çetinbaş.
İki Kadın Bir Muhabbet'e hoş geldiniz. Bugün ne konuşuyoruz? Aslında hepimizin ihtiyacı olan motivasyondan biraz bahsetmek istiyoruz. Motivasyon nelere bağlı? Nasıl kolay bir işe, bir olaya, bir duruma motive olabiliriz? Hayata karşı nasıl motive olabiliriz? Asıl soru bence bu olmalı. Şu an o <laughs> geldi. Yani hayata, yaşamın bu zorluklarına karşı nasıl motive olabiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. Birkaç madde var. Siz de aklınıza gelen şeyleri yorumlara ekleyebilirsiniz bu arada bu videodan sonra, yani videoyu dinledikten sonra. Bunların bir tanesi olumlu konuşmak. Benim sıkça <laughs> yaptığım bir şey. Biraz polyanlacılık gibi düşünebiliyor olabilirsiniz ama aslında öyle değil. Olumlu konuşmak. İkincisi bulunduğunuz çevre, ortam, belki yaptığınız işle alakalı olabilir. Üçüncüsü de hedef belirlemek. Zamanı doğru taksim ederek hedef belirlemek. Bunlarla nasıl başa çıkarız? Bunlardan ilkinden bahsetmek istiyorum size. Hedef belirlemek önemli. Eğer bir nedeniniz varsa hedefiniz belirlenmiş olur zaten. İyi bir neden hedefi tutturmak adına çok güzel bir bahane olabiliyor. Yani neden bu işi yapıyorum? Neden bu ilişkideyim? Neden şu anda buradayım? Neden şu an iki kadın bir muhabbeti konuşuyoruz gibi bu nedenler üzerinden bahsedeceğiz ama Cemile'nin size söyleyecekleri var. Bence bir kulak verin.
Önce motivasyonun ne olduğundan çok kısaca bir bahsedelim. Ondan sonra da dediğin noktalara gelelim bence. Motivasyon dediğimizde biz daha çok böyle güdülenmeyi anlıyoruz aslında.
<clears throat>
Yani benim içimden bir şey yapmak için istek gelsin ve bu doğal bir şekilde olsun. Motivasyonu bu şekilde tanımlıyoruz. Genel olarak bu minvalde kullanıp böyle bir beklentimiz oluyor. Bu yüzden motivasyondan ziyade hayatın içinde aslında disipline olabilmek ve iradenin kontrolünü eline alabilmek çok daha kıymetli bir noktada kalıyor. Eğer disipline olmayı başarabiliyorsak veya irademizi bir şekilde güçlendirme antrenmanları yapabiliyorsak, irade bir kas gibi bir şeydir çünkü ve onu kullandıkça gelişen bir şeydir. Dolayısıyla bazen canımız istemese bile, çok fazla o güdülenmeyi ve motivasyonu sağlayamasak bile disipline olduğumuz zaman, irademizin kontrolünü elimize alabildiğimiz zaman dediğin noktaları daha kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Ama diğer türlü bazen pozitif konuşmayı veya negatif konuşmamayı dahi yapmakta zorlanabiliyoruz. Çünkü motivasyonun önünde duran en temel duygu isteksizliktir. İnsanın ilk önce bu isteksizlik duygusunu bir aşabilmesi kıymetli.
Bu noktada biraz ne yapmak gerekiyor? İradenin bir kas olduğunu ve kuvvetlendirilebilecek, güçlendirilebilecek bir yeti olduğunu ilk önce kendimize hatırlatıp buna göre hareket etmek lazım ki disipline olmayı da bir noktada gerçekten önümüzde kıymetli görmek lazım. Dediğin gibi en temel noktada hedef belirlemektir disipline olabilme ile ilgili. Çünkü hayatın içinde gerçekten insanın bir anlamı yoksa, bir hedefi yoksa, varmak istediği bir amacı yoksa savrulup gidebiliyor.
Bununla alakalı şunu söylemek isterim. Mesela sabah uyandığında bugün ne yapacağına dair bir hedefin olmalı. İşe gitmek mi? Evet, o da bir hedef aslında. Niye? Çünkü çok zor geliyor. Hani seni motive eden bir şey olması lazım. İşe gitmek, para kazanmak misal veriyorum. Ya da spor yapmak mı?
Hı hı.
Ya da işte bir müzik kursuna gitmek mi? Ya da vesaire vesaire. Herkesin kendini motive edeceği alan, istidadına göre, kabiliyetine göre ya da mizacına göre değişkenlik gösterebilir. Hani burada şuna da dikkat etmek lazım bence. X kişisi yapıyor, ben niye yapamıyorum diye kendimizi, daha doğrusu kendi motivasyonumuzu aşağı çekecek şeylerden de uzak durmak lazım.
Hı hı.
Yani olumlu tarafı pompalamak lazım, olumsuzu değil.
Hı hı. Evet, dediğin gibi yani burada zaten olumsuz dil kullanmayı bırakmak gerekiyor. Genellikle ne yapıyoruz? İşte o yapmış, ben yapamam ki. Onun elinde şu imkanlar var, benim elimde o imkanlar yok ki. İşte yol var benim için, o kadar yolu gidemem ya da nasıl giderim ki? Yapamam ben bunu gibi böyle biraz daha olumsuz bir şekilde kendimizi o yapamam, edemem gibi ya da amalarla doldurarak bir şekilde o isteksizlik alanında kalmaya, belki de konfor alanında kalmaya devam ediyoruz.
Kesinlikle. Bir de yani ilk başta bahsettik ya, olumlu konuşmak neden bu kadar önemli?
Hı hı.
Olumlu konuşmak arkadaşlar olumsuz bir şey yaşamıyor anlamına gelmiyor. Yani olumsuz bir şeyler yaşıyorsunuz, yine olumsuz konuşabiliyorsunuz ama orada kalmıyorsunuz. Yani hayatta her an her şey olabilir. Ama sonuç itibariyle o anlık yaşayıp sonrasında yine tekrar bunu olumluya çevirebiliyorsunuz. Benim demek istediğim şey bu. Yani bu polyannacılık değil.
Hı hı.
Yani şer zannettiklerinizin ardında bir hayır, hayır zannettiklerinizin ardında şer olabilir. O duruma göre davranmak, burada da yine dediğin gibi irade devreye giriyor. Yani irade, akıl, peşine hedef belirleme, iyi bir neden vesaire diye bu silsile böyle devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Yani burada gerçekten en temel noktada bizim hedef olarak belirlediğimiz şey ne? Buna bakmak gerekiyor ve bizi gerçekten heyecanlandıran bir şey olması gerekiyor bu hedefin. Dediğin gibi herkese göre değişkenlik gösterebilir. Kimisi işine giderken heyecanlanıyordur. İşinde başarılı olmak veya bir statü atlamak onun için kıymetlidir. Hedefi bu olabilir. Kimisi için spor antrenmanında işte kendisine yaptığı yatırım bir hedef olabilir. Spora giderken daha böyle motivasyon noktasında kendini kuvvetli hissedebilir. Ama biz de yapmamız gerektiğini biliyoruzdur. Spora gitmemiz gerektiğini biliyoruzdur. Arkadaşımızdaki değişimi görüyoruzdur. Aynı şeyi hedefliyoruzdur. Ama işte onun imkanları bende yok diyoruzdur. Ya da ben yapamam diyoruzdur. Ya da bir şekilde o isteksizlik alanında kalmayla ilgili kendimizi buradan çıkaramıyoruzdur. O yüzden burada başkasıyla kendimizi kıyaslamadan kendi kendimizi motive edecek yöntemleri kendimiz de aslında keşfedebiliriz. Dolayısıyla burada olumlu bir dil kullanımı da bizim için iyi olacaktır. Yani aynanın karşısına sabah kalktığımızda yapabilirsin demek bile bazen güdüleyici olabiliyor. Ama bu bu kadar basit de olmayabiliyor bazen.
O yüzden sizi heyecanlandıran bir hedefinizin olması çok kıymetli. İnsan duyguyla harekete geçen bir varlıktır. Genel olarak olaylardan etkilenme durumumuz pozitif veya negatif anlamda duygusal bir etkilenme sonucunda oluyor. O yüzden sizi duygusal olarak etkileyecek bir hedefinizin oluyor olması bu noktada çok kıymetli. Onun dışında da dediğimiz gibi daha yapabileceğimiz üzerine ve bunu nasıl yapabileceğimizle alakalı kendimizi motive edecek ifadeler kullanmak işlevseldir. Bir de bir yere varmak istiyorsak oraya varabilmeyle ilgili etrafımızda bizi bu konuda destekleyecek insanların olması her zaman çok kıymetli. Çünkü araştırmalar ne diyor?
5 kişinin ortalamasısın diyor. Yani gerçekten etrafında olan insanlar çok önemli. Yani burada ille seni destekleyecek, desteklemeyecek değil. Kimle muhatapsın? Nasıl düşüncelerle, nasıl duygularla muhatapsın? Nasıl anlara şahitlik ediyorsun? Yanındaki insanlar seni hangi anlara şahit tutuyor? Bunlar önemli. Yani mekan önemli. Mekan, zaman, durum, kişiler, yaptığınız iş, bunların hepsi birer sizin hedeflerinize ulaşmanız açısından fonksiyonel geçerliliği olan şeyler arkadaşlar.
Evet, bu çevreyi de sadece sosyal çevreyle sınırlı tutmamak gerekli bence. Artık sosyal medyada bu anlamda çok işlevsel kullanılabilecek bir yöntem.
Kesinlikle.
Herhangi bir şekilde bir hobimizi artık bizim için daha ileri bir noktaya taşımak istiyorsak ya da işte herhangi bir şekilde işimizle ilgili yeni bağlantılar kurmak istiyorsak gibi noktalarda da farklı sosyal medya platformları var ve buralarda da çok düzeyli insanlarla gerçekten karşılaşıp güzel iş fırsatları da yakalanabiliyor ya da kendimizi geliştirmek adına güzel kişiselgelişim fırsatları da yine oluşabiliyor bu alanlarda. Buraları da bence değerlendirmek çok kıymetli olacaktır. <clears throat> Hani çevreden bahsettiğimiz, evet Esma'nın dediği gibi bizi aşağı çeken insanların olmaması, hedefimiz noktasında yanımızda olduklarını hissetmemiz, maddi veya manevi olarak destekleyebilecek insanların yanında olmak ya da nereye varmak istiyorsak o tarz insanların bulunduğu yerlere bir şekilde bizim gidiyor, giriyor, çıkıyor olmamız, o havayı soluyor olmamız yine bizi oraya taşımayla ilgili işlevsel bir noktada olur ve motive olmamıza yardımcı olur.
Evet.
Ama sosyal medya platformları da bu noktada motivasyonumuzu kuvvetli tutabilme açısından bence işlevsel bir alan.
Bütün bunların hepsi denenebilir veya değişebilir. Duygular, düşünceler, hisler, davranışlar. Ama en azından burada bir hedef belirleyerek ilerlemek, o hedefe ilerleme esnasında olan değişikliklere de eyvallah diyebilmek ve sonucu da değiştirebilme yeteneğimizin, yetimizin iradi olarak bizde mevcut olduğunu bilerek ilerlemek ve motivasyon sahibi olmak yeterli olacaktır diyorum. Hepimize sevgiyle şifa olsun.
Şifa olsun.